Alınma sürecimi hepiniz yakından takip ediyorsunuz. Cezaevi sürecini yakından takip ettiniz ve bugüne kadar gelen süreci de yakından takip ettiniz. En baştan beri aslında Kürdün gazetecisine düşmanlık niteliğinde bir davaydı bu. Gazetecisinin Çünkü biz bu ülkenin asli varlıklarıyız. Biz bu ülkeyi beraber kurduk. Biz bu ülkede beraber varız. Tanıyacaksınız. Nasıl varlığımızı kabul ettiniz? İrademizi de tanıyacaksınız. Bugün değilse yarın. Ertesi gün. 100 yıl sonra. Ama tanıyacaksınız. Tanımak zorundasınız. Deneme yanılmayla değil. Varız ya.
Üç defadır deniyorsunuz. Olmuyor. Kardeşim olmuyor. Bu insanlar sizi istemiyor bu iktidarda, bu kentlerde. Nasıl yapacaksınız? Şimdi bu mahkeme, bu heyet hür iradesiyle kabul etti. Yani hür iradesiyle karar verdiğini mi sanıyor? Bunu mu savunuyor? Yok öyle bir şey. Yok kardeşim. Tepeden talimatla karar veriyor. Yok öyle bir şey. Bu iktidar, bu heyetin bir iradesi yok. Sıfır. Onlara da kayyum atanmış durumda. Bu heyete iktidar tepeden kayyum atıyor. Mahkeme tepeden verilen kararla karar veriyor. Karar verdi işte. Budur. Budur ya. Tepeden talimat geldi. Mahkeme heyeti de baş göz üstüne dedi. Çünkü karar vermese onu görevden alacak, onu sürgün edecek, ona soruşturma açılacak. Onu da biliyoruz. Çok gördük çünkü. Kimse kimseyi kandırmasın. Bu ülkede adalet yok. Hukuk yok. Kürt'e hiç yok. Yok işte. Varsa da Kürt'e yok. Siz size kurban, siz size hayran. Demokrasi size, özgürlük size, adalet size. Başka kimse yok zaten. Valla Diyarbakırların dediği gibi siz size kurban, siz size hayran. Hayırdır? Hayırdır yani şimdi. Ya o kente canla başla insanlar gece gündüz çalıştı. O kayyumu oradan gönderebilmek için. O kayyumu, o irade gaspını, o hırsızları, o gaspçıları oradan gönderebilmek için canla başla insanlar çalıştı. Yarısı bile burada değil yani %5'i bile burada değil. O kentte şu anda bu davayı bekliyor. Bu nasıl bir saygısızlık? Bu nasıl bir aymazlıktır böyle? Kimin iradesine saygısızlık gösteriyorsunuz? Ya istemiyor kent sizi, istemiyor. Kürt halkı sizi istemiyor. Yerelde sizi istemiyor. Bu tescillidir. 3 dönemdir, 4 dönemdir tescilli kardeşim, istemiyor sizi. Zorla mı? Zorla mı sevdireceksiniz? Scotland sendromu yaşatacaksınız? Hayırdır? Olmuyor işte. Şimdi Ali Canbaz oyunlarıyla davaları hızlandırıyorsunuz, soruşturmalar açıyorsunuz, kayyumlar atıyorsunuz. Kimi kandırıyorsunuz? İnanmıyor ki halk size. Kimi kandırıyorsunuz? Bu halk size inanmıyor. İstediğiniz kadar dava açın. İstediğiniz kadar soruşturma açın. Bunun Kürt'ün iradesine dönük bir dava olduğunu, soruşturma olduğunu, karar olduğunu herkes biliyor. Bu halk biliyor, biliyor. Kandıramazsınız, terbiye edemezsiniz bu şekilde.
Ha yani vallahi ceza verdiniz. Minnetsiz yani. Biz yine çalışacağız, yine kazanacağız, yine mücadele edeceğiz. Pes etmiyoruz. Öyle de sanmasın kimse pes ettiğimizi. Kimse bizim bu partinin, bu halkın pes edeceğini düşünmesin. Düşünmesin. Hûn ji bavê xwe bêminnetin. Bêminnetin, wek Kurd bêjin, bêminnetin ji bavê xwe jî, diya xwe jî, çiqayekî xwe jî hûn bêminnetin. Bila werin. Bu siyasi bir dava olduğu için bugün bu açıklamayı yapıyoruz. Siyasi bir davaya dönüştürüldüğü için. Öncesi de siyasiydi. Kürt gazetecilerine dönük bir soruşturmaydı, davaydı ama bugün daha da siyasallaştı. Daha da siyasallaştırıldı bu dava. Yoksa yani şimdi ya bu hakikaten yani akıl tutulması bir durum. Akıl tutulması bir durum yaşıyoruz şu anda. Bu davayla, bu tür davalarla. Şimdi diyorsun ki soruşturması var. Akdeniz'in soruşturması mı vardı? Başka bir ilin soruşturması mı vardı? Ya da bu şekilde kılıf mı uydurduğunuzu sanıyorsunuz? Bu bir kılıf değil. Bu bir Kürt'ün iradesine, Kürt'e karşı bir saldırıdır. Sadece Kürt değil, orada bize Arap halkları da, farklı halklar da bize oy verdi. Onların hepsinin iradesine bir saldırıdır. Budur yani. Başka da gerçi hakikaten söyleyecek bir şey bulamıyoruz bugün. Bulamıyoruz. Ama bu karar verildi. Biz bugün pes etmedik. Dün pes etmedik, bugün pes etmiyoruz, yarın da pes etmeyeceğiz. Bu iktidar, bu mahkeme heyeti bilsin bunu. Bunu bilsin yani. Bilecek. Teşekkür ederim.
Belê çapemeniya hêja, rê hevalên me yên hêja, ez jî we hemiya bi rêzdarî silav dikim. Ji bo ku hûn gel me ne, hûn îro li vir we bertek li gel me seknandin da nîşan, em spasdarin mala we ava. Mixabin wekî başkan jî anî ziman, em dizanin ji serî heta binî ev biryar biryarekî siyasî ye. Ev pêvajo pêvajoyekî siyasî ye. Dawe daweyekî siyasî ye. Ji ber ku em ji çi dibêjin ev dawe daweyekî siyasî ye, li gor şert û mercê qanûnan, li gor tehamülê dewletan, hiqûqê ev biryar biryarekî ji jor de hatî dayî ye. Em viya baş dizanin ji ber wekî dibêjin biryarekî siyasî ye. Yê ku Ez xwe ne hiqûqnas im. Bes yê ku vê dosyayê vedike li naveroka wê dinêre wê bizanibe ku di vê dosyayê de wekî misqala zirê sûcbarkirin tune ye. Rastiya vî welatî hatiye gotin di wan agahiya de. Rastiya vî welatî bi awayekî eşkere û zelal hatiye ziman di wan dosyaya de. Îro ev biryar hatina dayîn ku li tenê ne hevşaredara me hatiye dayîn. Ev di heman demê de hemû kesayeta Kurd hatiye dayîn dîsa. Di nava vê pêvajoya ku em niha tê de dijîn, dibînin ku yê ku derdikevin dibêjin em dehwa xwişk û biratiya hezar sala dikin, bila van biryarê xwe û kiryarê xwe danin ber xwe bifikirin. Em ê wekî gelê Kurd çawa ji we bawer bikin? Em ê çawa ji gotinê we bawer bikin? Bila ew jî bifikirin. Bi dosyayên naylon, bi biryarên jor de dayîn, nenasîna gelê Kurd e. Em viya eşkere dibêjin. Eva hiqûqê dijminintiyê ye. Eva hiqûqê nenasiyê ye. Carekî din me di vê biryarê de dîte ku çawa binê hemû saziyên vê dewletê ji hêla dewletê ve hatiye valekirin û hatiye rizîkirin. Em vê biryarê nas nakin. Yê ku ev biryar dayîn, yê ku gelê Kurd nas nake, em jî ne wan nas dikin, ne biryarê wan nas dikin. Bila baş bizanibin. Biryarê ku siyasî didin, darbeyê ku siyasî dikin, tu carî li vî gelî gav paşde navîştiye avîştin. Ji îro pê de jî em vê biryara bêhiqûqî nas nakin. Em dibêjin ku ji ber ku hevşaredara me di hevşaredara belediya Sêrtê ye, ji ber wê kê ev dosya hatiye, ev qerar hatiye, ev biryar hatiye dayîn. Îro wekî rojnamevanekî, îro wekî kesayetekî vî welatî, wekî ku hiqûq hebe here li ser here dozê ev biryar jê dernakeve. Li gel hemû bêhiqûqiya wan jî dîsa ku hevşaredara me ne di nava şaredarê de bûya, ne şaredara vê bajarê bûya, wê ev hiqûq vê biryarê nedabiya. Çawa ku ji serê heta niha bi awayekî lezgînî hê biryarên mehkemeyê xwe bi û mercê ku wan ava kirîn, mehkemeyên ku wan ava kirîn bi cî neanîne, anîne biryarê, em pêşgava wan jî dizanin, lê bila ew jî mereq nekin, em jî ji wan re nabêjin erê, em jî ji wan nas nakin, em dibêjin ev biryar ne hiqûqî ye, li dij hiqûq e, darbeyekî siyasî ye, em mejiyê we dizanin, em hişmendiya we dizanin, em ji Kurd de dizanin, em pratîka we ya 100 sala dizanin, em jî viya qebûl nakin, bila baş were zanîn. Em ê jî li ber xwe bidin, em ê jî li vir bin, bêhiqûqiya we, ne naskirina we qebûl nekin, em jî li vir in dibêjin, dîsa mala we hemiya ava, ev bêhiqûqî ye, ev bêhiqûqî ye.
Yani şunu söyleyebiliriz, Safiye Alağaş belediye başkanı olmasaydı bu dava bu kadar hızlı sürmezdi. Safiye Alağaş belediye başkanı olmasaydı bu karar olmazdı. Yer alan tüm iddialar tamamen basın faaliyeti, gazetecilik faaliyeti hukuka, anayasaya uygun. Türkiye'de batıda bir gazetecinin rahatça yaptığı bir haberden Diyarbakır'da bir gazeteci 6 yıl 3 ay gibi ağır bir ceza ile karşı karşıya kalıyor. Bu da hukukun Türkiye'de bütüncül olmadığını bize gösteriyor. Bu davanın siyasileşmesi bir şekilde Safiye Alagaş'ın belediye başkanı olmasıyla ilgili bu durum olduğu sözleşmelere aykırı. Bu hukuksuzluk elbette burada kalmayacak. Avukatlar olarak da gereken itirazları yapacağız.
Teşekkür ederim. Başkan, siz de kısa bir şey söyleyin mi? Tamam. Varsa. Resulü var, konuşmayacağım dedi o yüzden. Demişler abi. Tamam vekilim, basını dağıtabilirsiniz. Tamam, teşekkür ederim.
Tamam. Beşi.
Beşiz basın.
Tamam hevalno, em dîsa spasdar in ku hevalê me hemî hatîn li vir li gel me sekînîn li hember vê biryara bêhiqûq. Em ê niha daxuyaniyên xwe li vir biqedînin, em ê vegerin bajarê xwe, mala we ava ji ber ku hûn hemî hatîn hûn gel me in. Bînin xweşiyê de.